TVNET ekranlarına hoş geldiniz. Mutlu akşamlar. 18 Mart Pazartesi akşamındayız. 19. saat ana haber başlıyor. Türk futbolu kara bir geceyi daha geride bıraktı. Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşananların perde arkasında ne var? Kim ne kadar ceza alacak? 31 Mart yerel seçimlerine 2 hafta kala Türkiye İşçi Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak açıklanan Gökhan Zan'ın adaylığını geri çektiğini açıkladı. Türkiye İşçi Partisi Gökhan Zan'ı adaylıktan neden çekti? CHP'de para sayma skandalı sonrasında saflar sıklaştı. Eski CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun para sayma skandalındaki sorumluluğu kendisine yıkmaya çalışan CHP yönetimi ve İBB Başkanı İmamoğlu'na tepkisi ne oldu? Rusya'da sandık çıkış anketine göre Vladimir Putin %87'nin üzerinde oy oranıyla yeniden devlet başkanı seçildi. 71 yaşında Rusya lideri 6 yıl daha ülkeyi yönetecek. Peki bundan sonra Rusya'yı nasıl bir dönem bekliyor? Avrupa Rusya tehdidine karşı NATO haricinde askeri çözümü tartışıyor. Tartışmanın içinde Wagner benzeri bir yapının kurulması fikri de var. Avrupa Birliği neden NATO ile yetinmiyor? Uzmanlar nadir görülen fakat tehlikeli bir bakteriyel enfeksiyonun Japonya'da rekor hızla yayıldığı konusunda uyardı. Yetkililer hastalığa neyin neden olduğunu belirlemekte zorlanıyor. Futbolda gergin bir sezon geçiriyoruz. Son olarak dün akşam Trabzonspor-Fenerbahçe maçı büyük olaylara sahne oldu. Taraftarlarla futbolcuların sahada kavga edeceği seviyeye nasıl ulaştık? Ayrıntıları haberimizde izleyelim.
Bu ne ilk, maalesef ne de son. Sahaya giren taraftarlar futbolculara saldırdı. Oyuncular da karşılık verince skandal iyice büyüdü. Facianın eşiğinden dönüldü.
Birisi bana şunun anlamını anlatsın bugünkü meselenin. Ya anlamsız. Ligin bitimine 8 hafta var. İki takım arasında 25 puan farkı var. Çok anlamsız yani.
Provokasyon, holiganlık veya anlık öfke. Sebebi ne derseniz deyin. Trabzonspor-Fenerbahçe maçı sonrası yaşanan olaylar Türk futbolunun resmi aslında. Her hafta daha da artan gerilim tribünlerin kontrol edilmesini nasıl mümkün kılabilir ki?
Çok ağır cezalar gelecek. Sahaya ona buna kapatma bilmem ne seyircisiz. Şimdi ne oldu şimdi? Yani ben anlamlandıramıyorum. Düşünüyorum altını üstünü. Yani son 3-4 sezonda niye Fenerbahçe gitti orada olaylar olmadı? Rahat rahat geldi gitti.
Sahaya giren Trabzonsporlu taraftarlardı ama bu görüntüleri her maç sonrası yaşama ihtimalimiz yüksek değil mi?
Maç boyunca sahaya atılan yabancı maddeler 90 dakikanın ardından fiziki saldırıya döndü. Fenerbahçeli futbolcuların saha ortasında sevinmesine tepki gösteren taraftarlar sahaya girdi. Futbolcularla arbede yaşandı.
Bir oyuncuyu öldürdükleri gün veya en sevdiği şeyi yapmasını engelleyerek sakat bıraktıkları gün ya da bir hakeme saldırdıkları gün beni hatırlayacaksınız dedi. 9 Eylül 2022 dedi bunu. Ne oldu üstünden bir sene geçtikten sonra Halil Umut Meler'e saldırıldı saha içerisinde. Hani diyoruz ya biz bu milat bundan sonra yok yine olacak. Bak bunlar yine yaşanacak. Josef o gün onu söylediğinde ortalığın ayağa kalkması lazımdı. O ağlayarak ülkeden gitti adam.
Peki şimdi ne olacak? Nasıl cezalar uygulanacak? Taraftarlarla fiziki temas yaşayan Batshuayi ve Osayi ceza alacak mı?
Ben Fenerbahçeli futbolcu olsam mahkemeye giderim. Ben kendimi savundum derim. Darp diye bir şey var yani. Değil mi? Fenerbahçe Beşiktaş maçında Şenol Güneş'in kafasına cisim geldi. O maçta Beşiktaşlı oyuncular çekildi. Sonra o maç tekrar oynatılmaya çalıştı. Onun da normalleştirilmesi normal değildi. Olmaz. Ama sen her şeyi normalleştirirsen geldiğimiz noktada tahrik. Ya bir şey söyleyeceğim. Herkes o zaman tahrik olsun. Ben her tahrik olan birbirine saldırsın. Hukuk niye var ki o zaman?
İçişleri Bakanlığı sahaya giren taraftarları tek tek gözaltına almaya başladı. İşin sportif boyutundaysa gözler Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Gece saatlerinde bir açıklama yayınladı Türkiye Futbol Federasyonu. Görüntüler incelendikten sonra gerekli yaptırımların uygulanacağı belirtildi. Kim ne kadar ceza alacak bilinmez. Ancak en büyük ceza yine bizlere kesildi. Türk futbolu dünya çapında her zamanki gibi kaosla gündeme geldi. Hakemi yumruklayan kulüp başkanı, tehdit dilinden vazgeçmeyen yöneticiler, sahaya giren taraftarlar, taraftarlarla fiziki kavga eden futbolcular. İlginç bir sezon yaşıyoruz. Daha fazla kan kaybetmeden sezonun sağ salim tamamlanması umuduyla.
Evet, dünya basını da Trabzon'daki maç sonrası yaşanan olaylara oldukça yoğun ilgisi söz konusuydu. Türk futbolu yine kaos başlıklarıyla dünya gündemine girdi. Peki hangi başlıklar manşetler atıldı? Onları sizlerle paylaşalım. Bakın, İtalya'nın ünlü gazetesi Tutto Sport Türkiye'de Fenerbahçelilere saldırı saçmalığı başlığıyla haberi verdi. Yine L'Equipe, Fransa'nın önemli gazetelerinden birisi. Trabzon'da Fenerbahçe galibiyetinin ardından kaos ortamı. De Telegraaf, Türk futbolunda işler yine ters gidiyor. Yine Foot Mercato, Osayi Samuel tehlikeli bir taraftarı etkisiz hale getirdi. Yine bir başka manşeti Trabzonspor Fenerbahçe maçında cinnet sahneleri. Ve FIFA'dan da yine gün içerisinde bir açıklama geldi. Tanık olunan şiddet kesinlikle kabul edilemez. Trabzonspor Fenerbahçe maçındaki olayların nasıl bir yaptırımı olacak, bunu konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, bu olaylı Trabzonspor Fenerbahçe aslında maç sonrasında çıkan olaylarla alakalı nasıl cezalar gelecek? İki kulübü ya da bazı sporcuları nasıl cezalar bekliyor? Spor hukukçusu avukat Emin Özyurt'la birlikte konuşacağız. Emin Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizin için de yoğun bir gün.
Evet, biraz öyle.
Malum <clears throat> Halil Umut Meler'in en son Ankaragücü Kulübü Başkanı'nın yumruğu sonrasında bu olayları bayağı bir konuşmuştuk.
Hı hı. Faruk Hoca'nın, doğru.
Aradan çok da bir zaman geçmedi.
Doğru.
Yaşanan olayları öncelikle bir hukukçu olarak, bir insan olarak nasıl gördünüz? Eyvah dediniz mi?
Elbette yani sonra şu açıdan baktım. Olaylar olduktan sonra şunu düşündüm. Son 3 ay içerisinde Türk futbolu sadece krizler, fiyaskolar ve skandallarla anılıyor.
Hı hı.
Hem saha içindeki şiddet, hem sahadan takım çeken kulüpler, hem de bir oynanmayan Süper Kupa finalimiz oldu.
Hı hı.
Onun organizasyon beceriksizliği derken üstüne artık bu biraz mum dikmiş oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla dünkü olaylar ama daha evvel yaşanmadık derecede yoğun ve taraftarların futbolcuları darp etmeye yönelik yüzlerce taraftarın aynı anda sahayı işgaliyle ve futbolculara yönelik şiddetle neticelendiği için ayrıca düşündürücü ve tehlikeli bir başlangıçtı.
Hı hı. Hı hı. Aslında belki Josef de Souza'yı bir tarafa bırakırsak ilk kez taraftar ve futbolcuların birbirlerine saldırdığı ve yumruklaştığı bir durumla da karşı karşıya kaldık. Çok fazla buna benzer tablo yoktu Türkiye'de.
Evet. Daha evvel bir kalecimizin benzer bir durumu olmuştu.
Çok yani hani saysak bir elin beş parmağını geçmez yani.
Doğru. 3 ya da 4, yani sahaya bir taraftarın inmesi yaşanan olaydı ama bazen taraftarlar indiklerinde protesto yaparlardı.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Oysa ki burada alırdı götürürdü.
Ya da işte güvenlikler alırdı götürürdü ama burada artık iş çığırından çıkıyor değil mi?
Burada iş gerçekten tabiri caizse zıvanadan çıktı ve Taraftarların bir kısmının üzerinde de kesici ve delici aletler vardı.
Evet, evet.
Yani korner direğini alıp onun sivri ucuyla Fenerbahçeli futbolculara saldıran Trabzonspor taraftarlarını gördük.
Hı hı.
Yine sahaya giren maskeli şahsın bileğinin iç tarafında kesici bir alet olduğunu gördük. Daha sonra çeşitli videolar çıktı, tribün görüntüleri çıktı ki onun bir kelebek bıçağı olduğunu gözlemledik.
Hı.
Tabii ki bunlar can güvenliğine ve vücut bütünlüğüne.
Şimdi bu görüntüler, evet, o dün yaşandı bitti. Asla istemeyeceğimiz, tasvip etmeyeceğimiz görüntüler.
Evet.
Futbol sahalarında olmaması gereken görüntüler bir kez daha tanıklık ettik. Şimdi bu görüntüler çokça incelenecek değil mi?
Öyle.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından. Yani orada sizin gibi hukukçular var, spor hukukçuları değil mi?
Önce Türkiye Futbol Federasyonu'nun hukuk biriminin avukatları, hukukçuları inceleyecek.
Evet. Hı hı.
Türkiye Futbol Federasyonu hukukçuları incelemelerini yaparken her türlü delile dayanacaklar.
Hı hı.
Hem yayıncı kuruluşun delilleri yani görselleri, hem saha içinde ve kenarında çekilen görüntüler, hem de elbette ki Türkiye Futbol Federasyonu'nun gözlemci ve gözlemcilerin, hakemlerin raporları, temsilcilerinin raporlarına bakacaklar.
Hem saha içinde çekilen görüntüler. Hakemlerin aynı zamanda hakemlerin.
Bütün bunları ele aldıktan sonra her bir oyuncu, her bir futbol ailesinin mensubu ve takımla ilgili sevkler, disiplin sevkleri yapılacak.
Hı hı. Hı.
Biz yarın bunları görmüş ve duymuş oluruz diye tahmin ediyorum.
Çok hızlı bir şekilde değil mi? Yani bu öyle sonrasına bırakılmaz değil mi bu futbol?
Tabii futbol. Bu futbol, bu spor hukuku hızlı olmak zorunda.
Peki şimdi Ankaragücü maçında Josef de aynı şekilde, yani belki ölümcül bir darbeyle omuriliği bile sakatlanabilirdi, hatırlayalım. O zaman çıktı ağlayarak bazı şeylerde taleplerde bulundu ama maalesef bizde bu nasıl diyelim, fanatiklik mi diyelim?
Tabii. Evet.
Belki o gün Josef de Souza'nın gözyaşlarını çok şey yapamadık.
Evet.
Şimdi bugün yaşanan olaylara baktığımızda ne cezalar gelecek? Herkes mesela peşinen cezaları işte 5 maçtan aşağı olamaz, Trabzon'u 10 maç saha kapama vesaire, böyle hani kesin hükümlerle dile getirenler var. Spor hukukçusu Emin Bey ne diyor buradaki görüntülerden yola çıkarak?
Yani emsallerden hareket etmek lazım.
Hı hı.
Bir de olayların ağırlığını değerlendirmek lazım.
Hı.
Emsallerden hareket ettiğimiz zaman Faruk Koca'nın, Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın tek bir kişi olarak tek bir kişiye yönelik şiddetinden dolayı Ankaragücü sahası 5 maç kapandı.
Evet. Ömür boyu.
Faruk Koca ömür boyu men edildi spordan, futboldan.
Kendisinde ömür boyu men edildi.
Ama o eylemden dolayı objektif sorumluluk gereği, yani kulübün başkanı bu eylemi yaptığı için Ankaragücü cezalandırıldı ve 5 maç sahası kapatıldı.
Hı hı. 5 maç.
Burada bakın tek bir kişiye karşı tek bir darbe.
Hı hı.
Oysa burada pek çok Fenerbahçeli futbolcuya karşı yüzlerce yüzlerce Trabzonspor, tabii yüzlerce Trabzonspor taraftarının toplu bir eylemi var.
Evet. Orada ismi geçen bazı Fenerbahçe 5-6 oyuncu var taraftarlarla.
Yani gerçekten
Burada Fenerbahçe futbolcular ceza alacak. Onu anlıyorum.
Bakın şimdi öncelikle kulübü konuşuyoruz.
Hı.
Trabzonspor'la ilgili kısmı.
Hı.
Yani sahanın önce ilk sorunuz işgal edilmesinin ve yapılan darpların olası ceza da ne kadar geleceği.
Evet. Hı hı. Burada kulübe gidecek. Taraftara yine bir ceza gelecek.
Kulübe gidecek çünkü objektif sorumluluk ilkesi denilen bir kaide vardır.
Hı.
Yani başkanının, ondan sonra yöneticilerinin ve taraftarlarının eylemlerinden dolayı kulüp sorumludur.
Hı.
Bundan hareketle Trabzonspor'un en az 7 ila 8 maç seyircisiz oynama ya da saha kapama cezası alması ve tabii kendi sahasında oynayacağı 7-8 maç minimum ceza alması ve muhtemelen de ciddi bir para cezası alması kuvvetle muhtemel.
Sağ kapama. Hı. İç saha maçı. Hı.
Burada tabii ki sorgulanması gereken bir husus var, o da emniyet tedbirlerinin zayıflığı.
Hı.
Bakın sahaya giden futbol severler bilir. Biz de futbol maçlarına gittiğimizde son 5 dakika kala sahanın etrafının polisler tarafından çevrelendiğini görürüz.
Hı. Hı hı.
Hele hele tehdit riski, aynen yani gergin olacağı, aynen gergin olacağı belli bir maç.
Bu tür derbi ya da tansiyonu yüksek maçlarda belli.
Böyle maçlarda ise bazen ilaveten çevik kuvvet güçleri gelir ve kalkanlarıyla o çemberi stadın çevresinde, sahanın çevresinde alırlar.
Hı hı. Evet.
Burada biz öyle bir önlem de görmedik. Ne yazık ki Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü'nün de bu manada bu konudaki eksikliğinin tespit edilmesi lazım.
Hı. Hı. Sorulabilir yani burada. Burada bu eksiklik mi var?
Ben İçişleri Bakanlığı'nın konuya ilişkin bir soruşturma açması gerektiğini düşünüyorum açık söylemek gerekirse.
Hı. Peki. Fenerbahçeli oyuncularla <clears throat> taraftarlar arasında yaşanan arbedede
Evet.
görüntüler. Mesela Osayi Samuel.
Evet.
En çok o görüntülerde var.
Doğru. Bir yumrukla doğru.
Hatta birkaç taraftarı da. Burada futbolcuya ceza gelecek ama burada darp alan taraftar da futbolcular hakkında şikayette bulunabilir mi? Yani olay öyle bir şey hali oldu ki artık.
Ya bu şuna benziyor. Eve giren hırsızın ev sahibi onu dövdüğü için onu dövdüğü için tazminat talebinde bulunması.
Evet. Meşru müdafaa mı diyelim, ne diyelim hani? Şikayette bulunabilir mi?
Yani şikayette, saldırganın şikayette bulunması sonucu değiştirmez.
Hmm. Değil mi?
Yani o iddia def edilir.
Yani ben sahaya indim aslında, protesto edecektim ama dayağı da yedim.
Bakın sahaya inmesi tek başına değil.
<laughs> Bu mu?
Bileğinin şu kısmında kesici bir alet olduğu ekrana yansıyan görüntülerden anlaşılıyor. Öte yandan yüzünü gizlemiş.
Hmm.
Kim sahaya iner ve yüzünü gizleyerek girer?
Provokatör olabilir mi bu? Evet.
Zaten yakalanmış kendisi bir otelde konaklarken ya da pardon Rize'ye giderken yakalanmış.
Hmm.
Yani ikisinden biri.
Belli yani bu maça.
Ya şöyle, şimdi orada öyle bir atmosfer oluşturuldu ki yıllar içerisinde Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında sanki bir kan davası güdülür hale geldi.
Hı hı.
Bundan kurtulması gerekiyor Türkiye'nin. Gerçekten bu artık taşıyabilecek bir tansiyon değil.
Doğru.
Yani Trabzonspor taraftarlarının artık geçmişte yaşanan olaylarla ilgili bunun üzerine sünger çekmesi gerekiyor.
Tabii dünkü maçta 30 bin taraftar deniliyor ama burada hani sahaya giren sayılmış yani bu tek tek sayılıyor.
Evet.
Hani yüzlerce kişi ama koca bir şehre de bunu mal etmek çok da çünkü dün sosyal medyada bunu da gördüm.
Yani yüzlerce kişi vardı. Ya
Bu da çok doğru değil.
evet.
Yani Trabzonspor gerçekten Trabzon şehri bir futbol şehri.
Yani İstanbul'daki o hegemonyayı yıkmış ve Anadolu adına şampiyonlukları almış bir kulübün tüm taraftarlara bunu şey yapmak, dün onu gördüm.
Evet. Evet.
Bir toptancı bir şey var.
Doğru söylüyorsunuz ama bakın şöyle bir şey var.
Bu çok yanlış. Hı hı.
Bazı maçlar sportif gelenekten dolayı çok riskli ve tehlikeli geçiyor.
Hı hı.
Mesela Beşiktaş ile Bursaspor maçları, bakın bunlara anlam yüklemeye çalışmayın.
Tabii öyle. Ankara Gücü maçları da öyle. Hı
Bunları olduğu gibi görmemiz gerekiyor.
hı.
Trabzon-Fenerbahçe maçları yüksek riskli maçlar.
Evet.
Ankaragücü Beşiktaş maçları ve Ankaragücü Beşiktaş Bursaspor maçları yine yüksek riskli maçlar.
Yüksek. Hı hı.
Futbolu bilenler, futbolun içinden gelenler bunları bilir ve buna göre tedbir alırlar.
Hı.
Hakemler de bunlara göre maç yönetimi sergilemeleri gerekir.
Anladım. Futbolcular ceza alacak mı bunda?
Futbolcuların ceza alıp almayacağı hususu kamera kayıtları ve eylemlerinin değerlendirilmesiyle ortaya çıkacak.
Hı hı. Mesela Samuel'in görüntülerini hepimiz gördük yani ben de gördüm.
Hı hı.
Yani yayıncı kuruluştan da Samuel üzerinden gidiyorum sadece. Yani Samuel kaç maç ceza alabilir?
Biz
Ortalama 3 maçın altında olur mu olmaz mı? Artık bunlar konuşuluyor şu anda.
şimdi ben şunu 2 sene evvel Josef de Souza'nın yine bir Ankaragücü maçında, Ankaragücü Beşiktaş maçında sahaya girip kendisine ve takım arkadaşlarına saldıran bir şahsı etkisiz hale getirmesi olayında şunu iddia etmiştim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kesinlikle ama kesinlikle Josef de Souza'ya ceza verilmemeli.
Hı hı.
Verilmiş olan kırmızı kart iptal edilmeli demiştim. Bunu dayandırdığım temel bir
İkisi de dediğiniz şeyin ikisi de uygulanmadı.
uygulanmadı.
Evet.
Bu dediğim şeyin temel dayanağı da çok temel bir hukuk ilkesiydi. O da meşru müdafaa hakkı. Bakın, eğer size veyahut da bize bu görüşmemizi, bu toplantımızı, bu canlı yayını yaptığımız sırada biri gelir saldırmaya kalkarsa ve ben o kişiyi etkisiz hale getirirsem bu benim meşru müdafaa hakları içerisinde yaptığım bir savunmadır ve ceza almamazlık sebebidir.
Hı hı. Hı.
Burada genel olarak şu psikoloji var.
Avrupa'da örnekleri var mı bunun mesela?
Avrupa'da, Hollanda'da, yanılmıyorsam Hollanda Ligi'nde hangi kaleci olduğunu tam hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Bir taraftar giriyor, tek bir taraftar giriyor. Kaleciye doğru saldırıyor. Kaleci onu yumrukluyor, yere düşürüyor.
Hı hı.
Yere düşürdükten sonra da tekmeliyor.
Hı.
Hakem kaleciye kırmızı kart veriyor.
Evet.
AZ Alkmaar kalecisi yanılmıyorsam ama bakmam lazım. Yerdeyken de tekmeliyor, etkisiz hale tam manasıyla getiriyor. Bundan dolayı hakem kırmızı kart veriyor kaleciye.
Sonra itiraz mı ediliyor?
Ertesi gün ne oluyor biliyor musunuz? Futbol Federasyonu devreye giriyor ve verilen kırmızı kartı iptal ediyor.
Hı.
Oyuncunun meşru müdafaa sınırları içerisinde kendini savunduğunu söylüyor. Yine Patrick Vieira ile ilgili
Bizim ülkemizde böyle bir şey eğer ceza verilmezse bu da yeni bir kaosu ortaya çıkarmaz mı size göre Emin Bey?
şöyle sahaya anlıyorum, sahaya seyircilerin girip futbolculara saldırmaması gerekir.
Ben öyle bitireceğim, sürem az.
Bunu yaptıkları takdirde alacakları cezanın çok düşük olduğunu düşünüyorlar. Yani 6222 sayılı spora şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunun ilgili maddelerinin çerçevesinde bakıldığında 3 ayla 1 yıl, Ağırlaştırıcı sebep olması, yani saldırı olması durumunda ise 1 yıl ile 3 yıl arasında ceza alacağını biliyor ve bunun da bir yatarının olmadığını biliyor. Dolayısıyla o noktada da bu toplu bir hareketi beraberinde cesaretlendiriyor. O nedenle yüzlerce kişi giriyor.
Anladım. Josef de Souza zaten bir emsal teşkil ettiği için orada mutlaka federasyon da oradan herhalde.
Edebilirdi, yanlış bir yönetim sergiledi federasyon, yanlış bir karar verdi.
Hı hı.
Umarım bu dosya özelinde bir milat gerçekleştirebilirler ve önemli kararlar alırlar diye ümit ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim Emin Bey, sağ olun.
Sağ olun.
Bakacağız, göreceğiz.
Teşekkür ederim.
Federasyon nasıl bir karar alacak? Zor bir karar.
Zor.
Ne tür karar verirse versin yine tartışmalar son bulmayacak, öyle gözüküyor.
Öyle olacak.
Çok teşekkür ederim. Biz hemen sporun gündemine bir virgülü koyalım ve siyasetin gündemine bakalım. Türkiye İşçi Partisi biliyorsunuz Hatay'da Gökhan Zan'ı aday göstermişti ve bugün itibariyle adaylığını geri çektiğini açıkladı Türkiye İşçi Partisi. Peki neden adaylığını geri çekti? Ayrıntıları Reyhan Ayyıldız'ın haberinde izleyeceğiz.
Daha önce adaylıktan çekilmem için Lütfü Savaş adına bana geldiklerini söyleyen ve beni bana ve aileme zarar vermekle tehdit edip çekilmezsem bana sahte kayıtlarla itibar suikasti yapacağını söyleyenlerin şantajına maruz kaldım.
Türkiye İşçi Partisi'nin Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Gökhan Zan'la CHP'li Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş arasındaki adaylık rekabeti farklı bir boyut kazandı. Adaylıktan çekilmesi için Savaş tarafından tehdit edildiğini iddia eden Gökhan Zan'ın adaylığını partisi TİP çekti. TİP'ten yapılan açıklamada Hatay İttifakı'nın ortak aday olarak önerdiği Gökhan Zan'ın partimizin asla tasvip etmeyeceği ilişkilere girdiğine dair çeşitli iddialar tarafımıza ulaşmıştır denildi. TİP açıklamasında en ufak bir şaibeyi kabul edemeyeceğini belirterek Gökhan Zan'ın adaylığını geri çektiğini duyurdu. Gökhan Zan ise dün akşam Hatay Adliyesi'ne giderek şantaja ve tehdide uğradığını belirterek suç duyurusunda bulundu.
Daha kararlı, daha dirençli, daha güçlü bir şekilde hemşerilerimizle birlikte yürümeye ve onların sesi olmaya devam edeceğiz.
Zan, TİP Genel Merkezi'nin kendisini adaylıktan çekme konusundaki açıklamasının yasal ve siyasal karşılığı olmadığını, şantajla, montajla tehdide boyun eğmeyeceğini, kişilik haklarına yapılan saldırılara karşı korkmadığını, korkmayacağını söyledi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise henüz Gökhan Zan'ın iddiaları ve son gelişmelerle ilgili bir açıklama yapmadı. Ancak iddialar TİP'le CHP arasında yapılan gizli bir anlaşma gereği Gökhan Zan'ın adaylığının çekildiği yönünde güç kazandı.
Ana habere kısa bir ara diyeceğiz. Saat başında devam edeceğiz.
Ve saygılarımızı arz ediyoruz.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da askerlerle iftar buluşmasında konuşmasını yaptı ve biz de böylece 19. Saat ana haberin sonuna geldik. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.